Zıp zıp top. Alican topla oynamayı çok seviyordu. Bir top almak için oyuncakçı dükkanına gitti. Toplar bir köşede üst üste yığılmış duruyordu. Alican topları tek tek inceledi. Sanki her top farklı duygularla ona bakıyordu. Kimisi şaşkın, kimisi kızgın, kimisi üzgün, kimisi de mutlu. Alican mutlulukla gülümseyen sarı renkli topu almaya karar verdi. Çünkü güler yüzlü olması hoşuna gitmişti. Parasını ödeyerek oyuncakçı dükkanından ayrıldı. Alican bu topa Zıp Zıp Top adını verdi ve onu çok sevdi. Zıp Zıp Top
Bin üstüme Alican, seni gezdireyim.
dedi. Alican Zıp Zıp Top'a bindi. Zıp Zıp Top zıplayarak ilerledi. Az sonra iki yeşil kurbağa zıplayarak yanlarına geldi.
Rak rak, rak rak. Sizinle oyun oynayabilir miyiz?
Dedi. Alican gülümseyerek
Tabii ki.
dedi ve
1, 2
diyerek kurbağaları saydı. Hayalinde de bulutlardan mor renkli iki rakamı oluşmuştu. Zıp zıp top zıpladı. Kurbağalar atladı. Peşlerine iki tavşan daha takıldı. Alican'ın bir top, iki kurbağa, iki de tavşan arkadaşı olmuştu. Alican'ın keyfine diyecek yoktu. Kollarını uçak gibi açıp
Vuu, vuu.
diye ses çıkararak uçma taklidi yapıyordu. Bu kez de peşlerine iki kanguru takıldı. Hep birlikte zıplayarak ilerliyorlardı. Alican'ın uçma taklidi yapması zıp zıp topun aklına bir fikir getirmişti. Alican'a
Uçmak ister misin?
diye sordu. Alican da hiç düşünmeden dedi.
Evet.
Zıp zıp top
Sıkı tutun o zaman.
diyerek olduğu yerde zıplamaya başladı. Zıpladı, zıpladı, zıpladı. Zıplamayı çok seven kurbağa, tavşan ve kanguru da zıplama oyununa katıldı. Onlar da zıpladı, zıpladı, zıpladı. Ama onlar zıp zıp top kadar yükseğe çıkamıyorlardı.
Zıp zıp top iyice yükseklere çıkmıştı. Hayvanlar da zıplamaktan yorulmuş şaşkınlıkla Zıp Zıp Top ve Alican'a bakıyorlardı. İki arkadaş neredeyse bulutların üzerine çıkacaklardı. Alican yukarıdan aşağıya bakarak
İki şirin kurbağa, iki şirin tavşan, iki şirin kanguru, bir de şirin topum. Ben arkadaşlarımla bir arada olmaktan çok mutluyum,
diye şarkı söylüyordu. Bu hikayenin sonunda sence neler olmuş olabilir? Minik Lama. Meraklı minik bir lama varmış. Araştırma yapmayı çok severmiş.
Lay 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 lay. Lay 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 lay
diye diye kırlarda gezermiş. Karşısına çıkan her şeyi merakla incelermiş. Minik lama yine bir sabah uyanmış. Her sabah yaptığı gibi pencereyi açmış. Güneşin parlaklığıyla gözleri kamaşmış. Kırların mis kokusu lamanın odasını kaplamış. Minik lama dışarı çıkmak için iyice sabırsızlanmış. Kahvaltı yaptıktan sonra kırlarda dolaşmak için annesinden izin almış. Minik lama
lay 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 lay
diye gezmeye başlamış. Önce rengarenk lalelerle karşılaşmış. Laleler ona gülümsemiş. Meraklı lama durur mu? Laleleri hemen koklamış.
Lalelerin rengi çok, kokusuysa hiç yok
diye düşünmüş. Ardından laleleri uzun uzun incelemiş. Lalelerin güzelliğine hayran kalmış. Sonunda
Allah'a ısmarladık
diyerek yanlarından ayrılmış.
Lay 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 lay
diye gezerken bu kez gözüne mor renkli çiçekler takılmış. Yaklaşınca bunların lavanta olduğunu anlamış.
Lav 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 lavanta, annem çekmecelere koysa, çamaşırlar mis koksa, lav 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 lavanta
diye şarkı söylemeye başlamış. Bir yandan da lavantalardan toplamış. Annesine güzel bir demet hazırlamış. Lavantalar rüzgarda sallanmaya devam ederken lama oradan uzaklaşmış.
Yolda lak lak leylekler lamayı uyarmışlar. Lama, lama, lak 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 lak. Leoparlar geliyor. Hadi lama kaç, kaç, kaç demişler. Minik lama durur mu? Lak lak leyleklere teşekkür edip hemen eve koşmuş. Annesine saygıyla lavantaları sunmuş. Anne lama sevinçle lavantaları almış. Gözleri dolu dolu yavrusuna sarılmış. Lavantalar mis kokar, minik lamam bana lavanta toplar. Oysa yavrum bana bütün çiçeklerden daha güzel kokar, diyerek minik lamayı koklamış. Minik bir lamanın masalıymış bu. Meraklı mı meraklı. Hem bu lama annesine pek saygılı. Masalda başka neler mi var? Laleler, lavantalar, leylekler. Aman hemen kaçın, leopar bu gelenler. Lamanın şarkısına ne demeli peki? Neşeli mi neşeli bu şarkıyı hep birlikte dinlemeli.
Meraklı minik lama çıkmış bir gün kırlara, renk renk açan laleler gülümsüyormuş ona. Lay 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 lay. Mor renkli lavantalar ne güzel kokuyormuş, lavantalar rüzgarda sallanıp duruyormuş. Lay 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 lay. Minik lama sevinçle lavantalar toplamış, annesine onlardan güzel bir demet yapmış. Lay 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 lay. Oradan geçen leylekler lamaya seslenmişler. Leoparlar geliyor, hemen gitmelisin sen. Lay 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 lay. Minik lama durur mu? Hemen evine koşmuş, annesine saygıyla çiçeklerini sunmuş. Lay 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 lay. Anne Lama sevinmiş, gözleri dolu vermiş, yavrusuna sarılmış, doyasıya koklamış. Lay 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 lay. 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 Bu masalla öğrendik merak, sevgi, saygıyı. L sesiyle başlayan birçok varlık adını. Lama, lale, lavanta, leylek, leoparı da. Lay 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 lay. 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 Lay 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 lay.